Çardak da iyi olur ama şuraya şöyle güzel bir kamelya yapsak diyorum Levent.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Sen ne dersin? İyi olmaz mı? Gelen misafirlerimizi de ağırlarız.
İyi olur komutanım. Amerikalı askerler geldiğinde hiç olmazsa onları oturtacak bir yerimiz olur.
Ahmet Başçavuş, senin deli yapabilir mi bu işi?
Hamza mı? Bilemiyorum komutanım.
Yapar yapar. Emredersin yapar.
Anlamıyorum komutanım. Böyle saçma sapan isteklerle karşınıza nasıl geliyorlar?
Daha çok gençler Levent. Anlayışlı olmak lazım.
Sizin gibi olabilmeyi çok isterdim komutanım. Ben bazen sinirlerime hakim olamıyorum da.
O ne yapıyor orada? Oğlum bunlar ne?
Hamza Delipınar Erzurum emret komutanım, soğan komutanım.
Niye soğan dikiyorsun evladım buraya?
Yeşillik dik demiştiniz komutanım.
İyi de evladım. Ben sana çiçek anlamında söyledim.
Soğan da çiçek açar komutanım. Hem yeriz. Pardon komutanım. Siz yersiniz. Biz cücüğü alırız komutanım.
Oğlum burası tarla mı? Alaya yakışacak bir şeyler dik dedim ben sana.
Sökeyim mi yani?
Sök evladım sök.
Komutanım, biber domates ekmiştim, onlar kalsın bari değil mi?
Oğlum ne diyorsun sen? Yıkıl karşımdan. Manyak seni. Domates ekmiş bak şu densize. Ya o kabzımal mısın asker misin? Defol!
Emredersiniz komutanım.
Her zaman sakin olunamıyor tabii.
Haklısınız komutanım, haklısınız.
Ulan ne güzel domates biber yiyecektik. Neyse ben bunları dikecek bir yer bulurum nasılsa.